Efendim, Mehmet Akif Türk tarihinin en büyük misyonlarından biri, bu tartışılmaz. Fakat Mehmet Akif Türk tarihinde en büyük zulmü görmüş aydınlardan biri, işte bu tartışılır. Cenazesi ilk zamanlar yani şeyde Beyazıt Camii'nde, o zaman cenazeler oradan kalkıyor. Hiçbir resmi insan olmadan bir kenara bırakılmış bir tabut halindeydi. Daha sonra üniversite gençleri farkına vardı ve toparlanınca o resmi şeyler hepsi oraya geldiler. Bunu doğru olup olmadığında tereddütüm vardı. Son torunu, yaşayan torunu Mehmet Akif Bey'in Selma Argon hanımefendiye sorma fırsatı buldum ve doğruladı. Evet dedi. O vaziyette garip bir şekilde bırakılmıştı. Bir kimsesiz cenazesi gibiydi dedi. O zaman şey ettik. Bu gerçekleri de bilmek lazım. Benim temas etmek istediğim nokta Türkiye'de milliyetçi romantizmin ilk başlangıç şeyi olarak Akif ve arkadaşlarını görmemiz gerekir. Ondan sonra devam etmemesi ayrı bir meseledir. Devam etmesi için yapılması gerekenler o da ayrı bir meseledir. Ama sadece milliyetçi romantizm şeyinin gerçeğinin sosyolojide ilk vurgulayıcısı Ziya Gökalp'le başlayan Atsız Bey, Nihat Atsız'la devam eden ve kıvamını, ilmi kıvamını rahmetli Profesör Mümtaz Turhan'la onun yetiştirmesi olan, talebesi olan rahmetli Erol Güngör'de bulmasıdır. İlk milliyetçi romantizmi bunlar işlemişlerdir. Lakin nasip olmamıştır. Çünkü biliyorsunuz o romantizm de bitmiştir. Oysa milletleri ayağa kaldıran, büyük şahsiyet veren cereyan milliyetçi romantizmdir. Batı'daki bütün şeylerde bu akım mevcuttur. Fakat bizde maalesef köreltilmiştir.
Bir gün Necip Fazıl Bey nur içinde yatsın, konferans verirken, İslam'ı anlatırken Aydınlar Kulübü'nde dikkatimi çekti. Marx'ın, solcuların filan telaffuz ettiği şeyler gibiydi bu. Ve konferanstan sonra üstadı ziyaret ettim. Dedim ki böyle böyle üstadım, bunu şeyler kullanıyor zaten. E tabii dedi. Bu dedi İslam'da olan ama onlar bilmiyor dedi. Gidin anlatın dedi. Biz de tabii büyük doğucu olarak emir komuta zinciri içerisinde hemen Yeşilçam'a gittik ve oradan işte sinemayı öğrendik, senaryoyu öğrendik vesaire. Şimdi yani vesile olmuştur o şeyi. Bunu şundan söylüyorum, meğer o söylediği şeyler milliyetçi romantizmin satır başlarıymış. Zaman sonra anladım. Daha sonra. Şimdi burada Akif'in şeyleri içerisinde, arkadaş grupları içerisinde bazı insanlar var. Bunlardan birisi Mithat Cemal Kuntay'dır. Mithat Cemal çok mühim bir adamdır. Şu anda önemini kaybetmiş gibidir. Mithat Cemal'in Akif'le arkadaşlığı zaten ayrı bir fenomendir. O milliyetçi romantizm akımının ilk başlatan kimselerdendir. Yani ben Akif'in yanında, Akif'in arkadaşı olarak. Akif'inki zaten bilinen bir şeydir yani. Bütün safahat ortadadır. Hepsi milliyetçi romantizmi telaffuz eden, söyleyen şeylerdir. Şiirlerdir, eserlerdir. Şimdi Mithat Cemal'i ben gördüm tramvayda. Eski İstanbul tramvayları vardı. Şimdi neredeyiz? Sultanahmet'teyiz. Sultanahmet'ten de geçen, Gülhane Parkı'ndan giden, Bahçe Kapısı'na kadar giden, Bahçe Kapısı da bildiğiniz gibi şeydi işte, Eminönü ile sırt sırta bir semt. Yani şimdi eskiden adliye vardı, o da yıkıldı. Şimdi böyle bir İstanbul'dayken bir özellik vardı efendim. Onu da bir küçük bir virgül halinde arz edeyim.
Eski İstanbul'da, yani bizim yetişme dönemimize ait İstanbul'da hususi araba, özel araba matlup sayılmazdı. Hatta neredeyse ayıp karşılanırdı. Adam utanmamış, hususi araba almış filan gibi. Hususi arabanın, yani özel arabanın özelliği daha çok devlet erkanı içindi. O da tabii işin içine eskort, koruma vesaire de girdiği içindi. O normal karşılanırdı. Hatta hatırlarım 15-16 yaşındayken top ağacında oturan, o zaman top ağacının çok semtleri vardır Vehbi Koç'un böyle gidip şey etti. Top ağacında oturan Vehbi Koç'un özel araba aldığı, kendisi zaten biliyorsunuz şeydir yani, araba acentası sahibidir aynı zamanda. O bile almamış yani, dikkat edin. Ha, o zaman insanları yan yana görebiliyordunuz. Yani tramvayda Mithat Cemal'i ben görüyordum. Get takardı böyle ayağına. Eski meşrutiyet gençleri filan kullandığı böyle getler giyerek dolaşırdı. Yani normal zamanda da yakışıklıydı, beyaz saçlıydı, az saçları böyle yele gibiydi ve kendisini belli ederdi yani. Şimdi şundan söylüyorum şeyi, hususi arabası olana olmayanı değil. Şimdiki şartlar çok değişik ve zaruret halinde. Ayrı mesele. O zaman anlatıyorum. Orada görmüştüm. Mesela vapurlar, Kadıköy vapuru dediğimiz vapurlar işte Kadıköy'den gelip şehir hatları. Birinci mevkiye girdiğiniz zaman mis gibi lavanta kokardı. Mis gibi lavanta kokardı. Çünkü modanın zadeganları da, Kadıköy'ün zadeganları da aynı vapura binerlerdi. Kimsenin aklına arabalı vapurla hususi arabayı götürelim gelmezdi. Böyle zamanlarda insanları Hamdullah Suphi Tanrıöver'i tanıdım. Hamdullah Suphi Tanrıöver kimdi? İşte Akif'in İstiklal Marşı'nı Millet Meclisi'nde 3 defa okuyan Milli Eğitim Bakanı'ydı. Allah rahmet eylesin. Ondan sonra bu cereyan birdenbire dumura uğradı, kayboldu, şey etti. O bakımdan üzülüyorum.